Selam arkadaşlar. Bu videomuzda Türkiye'nin iki popüler markasının protein tozlarının kıyaslamasını yapacağız arkadaşlar. Öncelikle Hardline'dan başlamak istiyorum. Hardline biliyorsunuz köklü bir firma. Türkiye'deki en eski supplement firmalarından biri arkadaşlar. Birçok yarışmacı sporcuya da sponsorluğu olan bir firma arkadaşlar. Hardline'ın içerik bakımından değerlendirirsek bu benim elimde olan çilek aromalı 76 servis arkadaşlar. Servis başına 30 gram servisi var. 24.6 gram protein arkadaşlar. İçinde 5,5 grama yakın BCAA var. Aynı zamanda 3,5 grama yakın glutamik asit var. Glutamik asit arkadaşlar glutaminle karıştırmayın. Glutamik asit glutamine bir kısmı çevriliyor arkadaşlar. Normalde glutamik asit sindirim sisteminde görev alan bir amino asit. L-glutamin ise yani bazı protein tozlarına sonradan ekliyor o.